Saadet Partisi, İslam Birliği'nin tek adresi biziz. <laughs> Mustafa Kamanak hocam. Bakayım var mı bu görüntüyü görebiliyor muyuz? Yaklaştır. Hay maşallah. İyi, haydi Allah kuvvetinizi artırsın. Maşallah, Allah şevkinizi artırsın. İslam Birliği'nin tek adresi. <laughs> Ama şimdi o tek adres şaşırma olur, ben söyleyeyim. E, Süleyman kardeşlerim diyecekler, tek adres biziz derler. Nakşibendiler biziz diyecekler. Büyük Birlik Partisi biziz der. M H P de biziz der. <laughs> Desinler, herkes desin. Yani herkes desin. Ama İslam Birliği'nin tek adresi Mehdiyettir söyleyeyim, Mehdi'dir. Kim söylüyor bunu? Peygamberimiz söylüyor. Bunları insanlar söylüyor. Ama benim bu söylediğim Peygamberimiz söylüyor. İslam Birliği'nin tek adresi İmam Muhammed Mehdi'dir.
İnşallah.
Başka bir adresi yoktur. İnşallah. Peygamberimize inanıyorlarsa, ahir zamanın alametlerine inanıyorlarsa, Resulullah'ın mucizelerine inanıyorlarsa doğrusu bu.